Canlarım, herkese merhabalar. Bakalım kahve falınızda neler çıkıyor. Şöyle şekiller bayağı iyi çıkmış. Bakalım gördüklerimi söylemeye çalışırım. Şimdi takip edenlerin niyeti nedir? Takip etmeyenlere değil. Şimdi 3 kişi yola gidiyorsunuz. Arkadaki kişi bir paket taşıdığı görünüyor. Yani birini ziyaret etmek, tanıdığınız, sevdiğiniz birine gitme durumu olabilir. Bir de yaş veya telefon numarasında 52 olup isminde AT harfli kişiden haber alma durumunuz var. Bu haber bereketle alakalı, kısmetle alakalı çıkıyor. Şimdi iş görüşmesi olur, işte bir para alışınız varsa onun konuşması olur gibi diyebiliriz. 76 sayısı da var ama bu şimdi demek ki telefon numarasında bu sayılar var. Şimdi iki erkek karşılıklı görüşme yapacak diye görünüyor burada. Üçlü vadede çıkıyor. Ama iyi bir görüşme olacak. Ya bu şimdi sağ taraftaki kişi soldaki ne? Soldaki E harfli birisi. Sağdakinin harfi çıkmamış ama size bir kısmet bulabilir. Çünkü burada aklında biri var size söylemesi gereken. Yani ben şimdi bu şekilde görüyorum. Hani bir arkadaşınız, bir tanıdığınız size birini söyleyebilir. Gerisi size kalmış. Kabul edersin, etmezsin. Belki yakıştırıyor size, o yüzden söylemiştir. Şimdiden sonra yani söyleyecektir. ER harfleri olan isminde bu kişiyle yüz yüze konuşma var. Ama sanki onu durdurmaya çalışıyorsunuz. Bir yere gitmek istiyor. Ama gitme hani, yani artık ne için nereye gidecekse sanki ona gitme diye böyle durdurmaya çalışacaksınız. Hanesine çaydanlık alacak olan var. Düşünüyorsunuz. Demek ki eskidi veya çeyizini almak isteyen olur. Ya da yeni ev düzüyorsa o kişi. Ha veya birine hediye alırsın gibi. Yani bunu alacak olan var. Şimdi şurada bir şöyle diyeyim, köpeğe benzetiyorum ama Köpek besleyen biri olabilir yani. Bak şurada çıkmış. Bu kişinin bak şu kuyruğunu görüyor musun? Bir dakika şimdi göstereceğim, elim değdi. Şu kuyruğunu herhalde gördün. Kendisini de görürsün. Şu. Şimdi orada bu kişiyi, yani bu köpeği besleyen kimse, bir sevinç yaşayacaksınız. Elinizi havaya kaldırıyorsunuz. Bir başarı, bir sevinç durumunuz var. Bu bir işle ilgili olabilir, bir işi almak olabilir, kabul edilmek olabilir. Çünkü iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Ondan sonra bu sevinci yaşıyorsunuz diye görünüyor. Şimdi şöyle de bakalım. 7 sayısı ve E harfi var. Ya, Y harfi de var. İsim soy isim olabilir. E, Y harfleri. 7 vadede isminde K, E, R harfli olan kişiyle görüşecek. Kerem olabilir. Kerim olabilir. Yani şimdi aklıma o geldi ama o isim. Bu Y harfli kişinin kim olduğu da belli değil. Büyük bir Y harfi var. Yedili vadede görüşecek diye görünmüş. Bu köpek besleyen kişide de A harfi var. Bak. Şurada A harfi var bak kocaman. Y harfi de bak şu. Şöyle bakarsan Y var. Bak 7 de şurada. E de şöyle tutarsam görünüyor. A da görünüyor. E de görünüyor aslında o isimde. Küçük A var burada. Şimdi Y, S harfli, Y, S harfli kişi var. Ya böyle bir şey taşıyor elinde, bir paket taşıyor. Alacağı bir eşya var. Kendi için alacak sanırım. Şapkalı birileri görüşmesi olacak bu kişinin. Y harfli kişinin. Bu başkası şimdi, o diğer Y harfli kişi değil. 5 vadede bu şapkayla çalışan olabilir. Dışarıda şapka takan biri de diyebilirim. Yüz yüze bir konuşması var. Yani görebildiklerim bunlar. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın.